Evet arkadaşlar, şimdi evi toparladım. Her yer tertemiz oldu. Bu arada Naziye yenge gelmişti. Ee, Akbar abiler de geliyormuş. O yüzden böyle evi toparlayayım dedim. Onlar geldiğinde dağınık olmasın. Çocuklar da şimdi televizyonu kapattılar, oynuyorlar. Bu arada Rana da geldi. Un almış on beş kiloluk. Şimdi hamurda yoğurmam lazım. Ben de iyi değilim. Rana da iyi de değil yani, iyi gözükmüyor. Ne oldu sana? He?
Ya benim kafam çok ağrıyor.
Neyin var?
Çok ağrıyor benim kafam.
Başın mı ağrıyor? E, ilaç alsaydın gelirken.
Çok.
He, aldın mı? İyi o zaman. Sorma vallahi, benim de sabahtan beri böyle bir arka kafam ağrıyor. Bilmiyorum neden arka böyle kısmı. Evet. Ve arkadaşlar misafirler gitti. Siz ne yapıyorsunuz bu saatte?
एक लड़की बनाऊंगी।
Bunu sen mi çizdin Rana?
Hmm.
Gerçekten mi?
Anne böyle bak.
Güzel çizmişsin.
Anne bak.
Bunu kim çizdi?
Ben.
Aferin. Bu cadının evi herhalde. Ben <laughs> Ari cadu ka ghar banaye. <laughs>
Bak burada ne çiziyor, ben sana onu söyleyeyim.
Göster ne çiziyor Firo. Hepinize selamünaleyküm.
दिखाओ कितने पैसे हैं।
Arkadaşlar bugünkü videomuza hoş geldiniz. Hayırlı cumalar hepinize. Ee, bugün arkadaşlar çocukları kursa bırakmaya gidiyorum. Zaten her gün gidiyorum biliyorsunuz. Bugün Rana da evde. O yüzden onları bırakıp hemen eve geri döneceğim. O da biraz iyi değil, hastaydı. İşe gideceğim diye söylüyordu ama bugün galiba biraz geç gidecekmiş, bilmiyorum. Ben de bizimkileri hazırladım.
मंगवाए कृष्ण
Ee, Rabi yengenin köyünden bir misafir geldi, bir tane çocuk. Ee, hani biz Nani ablaların evindeydik ya, onun oğlu geldi.
ये बाल नहीं बनवाए। मम्मा पैसे ले ले बीस।
İçeride oturuyorlar şu an. Ver bana parayı.
ले ले ले।
Paise mujhe pakrao na. Main deta hu, mujhe pakrao. Ariç Fatma, bu yeni tarzını ben beğenmedim senin.
अच्छा मैं अपने पैसे ले।
Nasıl bir tarz bu? Bu şalı takma dedim sana çünkü zaten şal bayağı eskimiş bir şal.
आप ही से मैं तो मम्मा से मम्मा से
Abiha ne tuition cana? Abiha gitmiyor daha. Saat üç oldu ama daha gitmiyor. Çelo ham çelte.
मैं तो दे दो, मेरा बैग दे दो।
Çelo bacı. Al çantanı, aferin.
भैया आपने तो
Neyse arkadaşlar, ana bana dedi ki ben gelince dedi halıları yıkayacağım. Ee, ben de ona o yüzden şey yapacağım. Halıları yukarıya koyacağım. Hava da güzel ya, mis gibi, o yüzden yıkayacak herhalde. Çelo. Serse serse. Hep anlatıyorum, hep söylüyorum, bıktım artık.
कैमरे कहाँ है?
Bıktım, gerçekten bıktım. Ben bu çocuklarla yürümekten bıktım bu yolda. Hep kenardan yürüyün diyorum, dinlemiyorlar.
मम्मा पाने तीन जाएंगे, तीन तीन लेने जाएंगे पाने।
Dinlemiyorlar, anlamıyorlar çocuklar. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, bugün bizimkiler arkadaşlar, bir serti acari. Bugün bizimkiler e, balon aldı. Ben de bir tane çekirdek aldım Emre. Bak hiç sevmediğim hareketlerden bir tanesi.
Allah'ım yarabbim, kuzuya bak nereye çıkıyor. Şimdi çocukları bırakayım direkt eve. Ne oldu, ne gülüyorsun öyle ha? Heh, kaç kaç sen kaç. Arkadaşlar çocukları bıraktım, eve geldim ve şöyle öğlen yemeği için patatesli prata yapıyorum. Şöyle göstereyim. Birazcık kaldı, bitecek neredeyse. Çay yaptım çünkü misafir vardı. Yemek yiyorlar hatta şu anda. Rana da yemeğini yiyip işe gidecekmiş, öyle söyledi. Arkadaşlar akşam oldu biliyor musunuz? Doğru düzgün bir şey çekemedim, vlog falan. Vallahi e, benim arkadaşlar böyle kafam ağrıyor, bilmiyorum neden ama kafamın arka tarafı sadece bir tarafı ağrıyor böyle çok fena. Biraz uzandım dedim e, dinleneyim ama olmadı. Çocuklar çoktan geldiler ve ben hiçbir şey yapamadım, hava karardı. Rana da işte yemeğini yedikten sonra gitmişti, hatta aradı beni, geliyormuş.
Amo dedi go. Anne bir de go.
Sen neden buraya saklandın?
Peekaboo, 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 peekaboo.
Pikabu, pikabu.
Bu, peekaboo, boo, boo.
Pikabu. Ha, yani anlayacağınız ev şu an böyle arkadaşlar. Hiçbir şeye el atmadım. Ee, ve kafam hala ağrıyor. Böyle ateşim var gibi, bilmiyorum hastalandım mı ne oldu ama. Şu aynanın haline bakın. Ben her gün siliyorum ama her gün sağ olsun bizimkiler böyle batırıyorlar. Artık dedim ki Neslihan bir kalk ve kendine gel lütfen, ortalığı toparla. Böyle olmaz yani, çok dağınık, en azından fazla olmasa bile biraz toparlayıp ortalığı böyle sil süpür yani. O yüzden kalktım arkadaşlar. Kızlar lütfen, lütfen, hiç sırası değil şu an. Ariç Fatma, bu hareketini hiç sevmedim ben senin. Ney? Ariç. Buri Firoze.
Şuraya gel ya.
Yapma ama sen de onu sinir ettiriyorsun bak. Bak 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 bak, kız kardeş kavgası. Aleyküm selam. İdir niçiya? Niçiya?
Hello.
Evet arkadaşlar, şimdi evi toparladım. Her yer tertemiz oldu. Bu arada Naziye yenge gelmişti. Ee, Akbar abiler de geliyormuş. O yüzden böyle evi toparlayayım dedim. Onlar geldiğinde dağınık olmasın. Çocuklar da şimdi televizyonu kapattılar, oynuyorlar. Bu arada Rana da geldi. Un almış on beş kiloluk. Şimdi hamurda yoğurmam lazım. Ben de iyi değilim. Rana da iyi de- değil yani, iyi gözükmüyor. Ne oldu sana? He?
Ya benim kafam çok ağrıyor.
Neyin var?
Çok ağrıyor benim kafam.
Başın mı ağrıyor? E, İlaç alsaydın gelirken.
Çok.
He, aldın mı? İyi o zaman. Sorma vallahi, benim de sabahtan beri böyle bir arka kafam ağrıyor. Bilmiyorum neden arka böyle kısmı. Hala da ağrıyor.
Sen benim arkada dedikodu yapıyorum o yüzden de ben de.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben zaten uzanıyordum seni gönderdikten sonra ben çocuklar geldiler. Ondan sonra bir şeyler yediler. Sonra bakkala gittik. Sonra geldik işte, ben de uzandım. Sonra baktım Naziye yenge geldi.
Dedikodu yapacak vaktim olmadı Rana. Olsaydı yapardım. Gel biraz başına şey yapayım, masaj yapayım. Bak bakayım buraya, ağlıyor musun sen? Ağlıyor musun?
Ağlamıyorum. Benim vaktim yok.
Biraz iyileş çünkü gelince çocuklar ses gürültü falan olacak. O yüzden. Çünkü biliyorsun.
Nur abi aradım bugün.
Nur abi ne diyor? Nur abi ne diyor?
Bir şey diyor.
Ha?
Bir şey diyor, söyleyeceğim sana.
E burada söyle.
Her şey burada söylemek zorunda değilim ben.
Önemli bir şey mi?
Yani onlar için önemli. Ama benim abi benim için de biraz olabilir.
Anladım. Anladım. Neyse Allah hayır etsin.
Oo.
Yavaş yavaş evi dağıtmadan oynayın lütfen. Çok dağıtmayın. Allah'ım ya Rabbim ya. İyi ki aldım balonu, oyun oynuyor. Evet arkadaşlar. Leyla. Arkadaşlar Rana uyudu bu arada. Başım çok ağrıyor dedi. Bana da ilaç alacaktık ya. Rana? Rana. Allah'ım yarabbim. Neyse uyansın dinlensin. Kim geldi ya? Bir dakika ben kapıya bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar yukarıdan böyle bir tabak dolusu biryani gelmişti.
I see you.
Ben de kızlara verdim. Ve kendim de biraz tadına bakıyorum. Muhammed Emre yemeyecekmiş. Bayağı acı zaten. Çok acılı olmasına rağmen tadına bakıyorum. Bir de böyle cacığım vardı. Onu da üstüne biraz böyle attım. Güzel gerçekten tadı. Ama çok acılı yiyorlar. Yemin ederim yani zehir gibi yiyorlar. Bu arada ne garip ki hala Sakine yengeler gelmedi. Hmm. <laughs>
मम्मा हाथों से खा लूं?
Ne?
नहीं
Kalp. Arkadaşlar elle yenilince siz çok şey yapıyorsunuz, acayipliyorsunuz.
मम्मा
Ama elle de yeniliyor yani.
है है
Ye. Bizim kızlar mesela Kalo elleriyle alıştılar pilavı yemeye. Bazen kaşık kullanıyorlar ama genellikle elleriyle yiyorlar.
Hı. Arkadaşlar hamur yoğurdum. Taptaze. Kaç gündür biliyor musunuz un bulunmuyordu markette. Bugün Rana dışarıdan aldı on beş kiloluk. Bakın. Ben açıp sadece hamuru yoğurdum çünkü acıkmıştık. Biz yemek yedik zaten de Rana dedi ben patatesi şey yap, gözleme yap. Ona da böyle gözleme yapayım dedim. Sakine yenge geldi, ona da yapayım dedim, bir tane o da yesin. Süt falan aldırdık işte. Çay yaparım dedim. Şey bitmişti, şeker ve çay. Bunu da aldırdım. Şu an Rana yemek yiyor. Muhammed Emre'ye de yediriyor. Makineden bir taraftan şeyler çıktı. Ee, çamaşırlar, onları da kurutacağım birazdan. Ondan sonra çocuklarım var, onları atayım diyorum yavaş yavaş. Bitirmeye çalışıyorum işte. Birazcık size yapılışını da göstereyim. Bakın hemen kızardı zaten. Tava sıcak olunca hemen kızarıyor. Hiç şey olmuyor, problem olmuyor. Acaba benim bu e, parata tariflerimi yapan var mı, deneyen var mı merak ediyorum. Eğer varsa bana Instagram'dan fotoğraf atabilirler yaptık diye. Ben de çok mutlu olurum. Şimdi bu tarafını nasıl pişirdiysem o iki tarafını da arkadaşlar aynı şekilde pişireceğim. Ve hazır olacak. Evet. Ve arkadaşlar misafirler gitti. Siz ne yapıyorsunuz bu saatte? Bunu sen mi çizdin Rana?
Hmm.
Gerçekten mi?
Anne böyle bak.
Güzel çizmişsin.
Anne bak.
Bunu kim çizdi?
Ben.
Aferin. Bu cadının evi herhalde. Ben <laughs> Ari cadu ka ghar banaye. <laughs>
Bak burada ne çiziyor, ben sana onu söyleyeyim.
Göster ne çiziyor Firoze. Bunu mu çiziyor Firoze?
Hmm.
İyi bakalım, bir buradakine bakalım, bir de Firoze'nin çizdiğine bakalım nasıl olmuş. Gerçi Firoze böyle e, şey yaptığında, böyle çizim yaptığında bayağı iyi yapıyor arkadaşlar. Yani bu konuyla ilgili gerçekten kızım becerikli. Ressam mı olacak acaba büyüyünce? Ha böyle yani. Bakalım bizimki ne yapmış. Firoze. Hı? Wow! Firoze de güzel yapmış. Aferin.
Bak. Bak bak.
Benziyor bayağı.
Bak.
Ay gözlerim bozuldu.
Bu şey değil mi? üç üç D gibi, illüzyon gibi.
Hmm, üç D.
Onun gibi değil mi? Gözleriniz bozulsun arkadaşlar. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Şimdi diyecekler ki Neslihan bize beddua ediyor. <laughs> Şaka şaka. Bu arada ben e, çamaşırları kuruttum arkadaşlar. Bu son çamaşırım makineden çıkan. Muhammed Emre, sen neden yerde oturmuş oynuyorsun? Halının üzerine otursana. Clean Cooper Berto. Emre. Emre. Clean Cooper Berto. Bak hiç dinliyor mu beni? Bu ne? Yege. Şer. Bu aslan kimin? Neyse arkadaşlar. Bugünkü videoyu o zaman burada kapatalım mı?
Anne.
Anneannemi? Anneanneyi ararız. Ama şu an anneanne değil. Anneanneyi aramış değiliz. Yapma yapma yapma. Saat çok geç oldu. O zaman arkadaşlar bugünkü videoyu da böyle sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Baba gerek.
Rana sen?
Ben de baya.
Emre? Allah hafiz korum.
Allah.